Merhabalar, ben Canan Yıldırım. Bugün ilk online pranayama dersimizi gerçekleştireceğiz. Pranayama çalışmaları evrenden aldığımız yaşama enerjisini vücudumuza yayma çalışmasıdır. Nefes çalışmalarıyla karıştırılmamalıdır. Çünkü prana omurgada birikir ve bu çalışmaları yaparken omurgamız dik olmalı ve gözlerimiz de kapalı olmalıdır. Prananızın düşük olduğunu şu şekilde anlayabilirsiniz. Eğer mutsuz, halsiz, stresli ve henüz ne yapacağını bilmeyen, ne yapacağına karar veremeyen ve depresif bir moddaysanız yaşam enerjiniz yani prananız düşmüş demektir. Bugün Kapalabhati çalışması yapacağız. Bu çalışma nefesin durmasını sağlar. Çalışmadan önce normal nefes tutma sürenizi saniyeyle tutup bu çalışmadan sonra nefesinizi tuttuğunuzda daha uzun süre nefesinizi tutabildiğinizi göreceksiniz. Bu çalışmayı yapabilmek için omurgamız dik olmalı. Gözlerimiz de kapalı olmalıdır. Çalışma sırasında ellerinizi mudra yapabilirsiniz. Herhangi bir mudra veya dizlerinize koyabilirsiniz. Bağdaş şeklinde oturabilirsiniz. Önce birkaç nefes, sakin, uzun ve derin nefesler alıp verelim. Önce burnumuzdaki tüm havayı boşaltalım. Sonra derin, uzun ve sessiz nefesler alıp vermeye devam edelim. Zihnimiz sakinleşsin, içimize dönelim. Bugün veya dün olan hiçbir şeyi düşünmeyelim. Daha sonra burnumuzdan şiddetli nefes verirken karnımız içeri doğru gidecek. Yani şu şekilde, bu şekilde yapacağız. Gözlerimizi kapatalım, omurgamız dik olsun ve başlayalım. Tüm havayı boşaltıp nefesimizi tutabildiğimiz kadar tutalım. Gözlerimiz hala kapalı. Eğer yapabiliyorsak daha uzun süre vuruşlara devam da edebiliriz. İlk derslerde 30-40 vuruşla başlayabilirsiniz. Nefesinizi tutabildiğiniz kadar uzun süre tutun ve daha sonra bırakın. Namaste.